Düşünsene, uzay gemindesin, önünde kocaman simsiyah bir boşluk var. Bu bir karaDelik. Işık bile kaçamıyor. Sen nasıl kaçacaksın? Ama sen macera perestsin, gireceksin. Kara deliğe yaklaştıkça yıldızlar garipleşmeye başlıyor. Işık bükülüyor. Gökyüzü adeta bir Salvador Dali tablosu gibi oluyor. Zaman tuhaflaşıyor. Senin için her şey normal ama dışarıdan izleyenler seni donmuş gibi görüyor. Ve işte o an. Ayakların önce çekiliyor, başın geride kalıyor. Ve spagetti oldun. Bilim insanları buna spagettifikasyon diyor. Artık olay ufkunun içindesin. Etraf karanlık ama merkezden gelen ışık patlamaları görebiliyorsun. EvreninSırları sanki önünde dans ediyor. Son durak, tekillik. Burada fizik yasaları çalışmıyor. Zaman, mekan.